Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bir sonraki örneğimizle beraber sizlerleyiz. Şimdi bazen sorular sizlere böyle paket halinde verilmiş olabilir devrenin şeması arkadaşlar. Bunu şimdi daha açıp kolay hani anlaşılır bir şekilde çevireceğiz. Ardından da bizden istenenlere bakacağız. Şimdi bu alttan ya da üstten almışsınız arkadaşlar. Hani solsa fark etmez. Diğer hani değerleri doğru yazdığınız sürece hani bunu görmek sizi telaşlandırmaz arkadaşlar. Ben yukarıdan başlayacağım. Şöyle yapıyorum. Şimdi buradan 20 voltumuz var. Hani bir eksi artı şey yok. Akım da eksiden gelip artıya doğru gider deyip şöyle yapalım arkadaşlar. Bunun şeması. Ardından burada bizim bir R1 direncimiz var. Şöyle. Ardından bir süre gittikten sonra arkadaşlar şöyle ortadan bakıyorsunuz. Bir tekrar kol atmış ortaya doğru. Burada bir 5 voltluk bir tane daha kaynağımız olacak. Şimdi birazdan sayıları yazarım. Ardından buradan daha devam etmiş. Burada da iki tane daha direncimiz olacak arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki. Biraz çizim kötü oluyor. Kusura bakmayın. Mouse'la biraz zorlanıyorum. Şöyle biraz daha düzgün yapayım arkadaşlar. Evet, ardından buradan tekrar aşağıya atmış, birleşmiş ve burada da eksi 15 voltluk yine bir üçüncü bir gerilim kaynağımız var. Hani bunun da başındaki eksi şeyinden şaşırmayın. Hani bunu artı eksi yazıp işte eksi 15 volt olarak böyle yazarız arkadaşlar. Bu da 5 voltmuş. Ondan sonra bu da 20 volt. Şöyle hepsini alttan kollarla da arkadaşlar devremizi birleştirerek tamamlayalım. Sonra bu direnç değerlerimiz var. Bir de arkadaşlar bu artı eksi V1 dediği de arkadaşlar bu dirençlerin üstüne bağlı olan, hani yabancı olanlar için söylüyorum biraz daha konuya. Voltmetrelerimiz arkadaşlar. Hani bu dirençlerden geçen gerilimler ölçüyor işte. Hani biz zaten bizden bu gerilimlerin değerlerini bulmamızı istemiş. Yani diyor ki bize işte akıma göre hesaplayacağınız, birazdan hesaplayacağız. Akıma göre işte bu dirençlerden geçen gerilim değerini voltmetrelerde işte ne kadar yazar okuyun, onları hesaplayın diyor arkadaşlar. Biz de şimdi bunu yapacağız. İşte R1, R2, R3, ondan sonracıma işte 5 ohm yanına yazayım yine. Gözünüzün önünde bulunsun. Burada da yazıyor da. Hepsi 5 ohm zaten. Bu, eğer buraya kadar doğru yaptıysanız bundan sonra yapacağınız işlem çok basit arkadaşlar. İki tane çevre akımı alacağım. Çünkü hani doğru akım, ondan sonra herhangi bir bağımlı kaynağım da yok. Hani hesaba katacağım çok bir şey yok. O yüzden kolay bir çözüm olacak inşallah. Şöyle I1, I2 diye yazdım buralara arkadaşlar. Şimdi I1 için ben ne dedim? Akımın girdiği yer eksi, çıktığı yer artı dedim. Burada tam tersi şekilde şöyle almışız. Hani buraya artı eksi yazdığı için eksi 20 Artı 5I1. Buradan bakıyoruz hani I1 burası 5 ohm ya. 5I1 artı 5. Burada artıdan girdiği için girdiği yere işaretini alıyoruz. Artı 5 eşittir 0 arkadaşlar. Buradan 5I1'imiz bizim 15'e, I1 de 3 ampere eşit arkadaşlar. I1 değerimizi basit bir şekilde bulduk. Ardından sıra I2 değerimizi bulmaya geldi arkadaşlar. Yine aynı bu sefer I2 akımı için çevremize bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle de ayırayım hani kafa karışıklığına sebebiyet vermemek için. Eksi 5 artı. Burası yine 5I2. Bir 5I2'miz daha var. 10I2. Ondan sonra işte artı eksi 15 volt. Direkt eksi 15 diye yazdım buraya. Bu da sıfırmış arkadaşlar. Bunu da eşitlediğimiz zaman 10I2 değerimiz 20'ye eşit. I2 de 2 amper. Yani gördüğünüz gibi hani hesaplamada, çevre akımı almada diğer örneklerde de görürsünüz. Hani hiçbir sorunumuz yok. Tek yapmanız gereken hani şunu işte artı eksi işaretlerine olsun, işte şuradaki ayrımlar olsun. Bunlara dikkat edin. Eğer çeviriyorsanız bu şekilde şemayı. Onun dışında hani yanlış yapma ihtimaliniz düşük arkadaşlar böyle bir örnekte. V1 değerimiz bizim neydi? Şuraya da hatta denklemimizi de yazayım. V eşittir I çarpı R. Hani direkt bu örnekten izleyen arkadaşlar varsa eğer. V eşittir I çarpı R. Yani gerilim akım çarpı direnç. Biz I1 direncimizi hesapladık. V1'den bizim I1 akımımız geçiyor. Burada 3 çarpı 5'ten 15 volt arkadaşlar. Ardından V2'den ve V3'ten aynı I2 akımları geçiyor ve bunların dirençleri de aynı arkadaşlar. Bunu da şöyle yazayım. V2 eşittir V3 eşittir arkadaşlar. 2 çarpı 5'ten bu da 10 volt şeklinde olacaktır arkadaşlar bizim cevabımız. Bu sorumuzun çözümü de bu şekilde olacak.